Böyle şey ben, ben böyle biri dese inanmazdım ki tavuk gelir beş yüz metre uzaktan gelir çıkar eve.
Ben unuttum onu kümeste olduğunu. Açtım kapılarını ya.
He.
Dedim otlasın hayvanlar. Aradan geçti yarım saat, dedim ha o tavuk işlerindeydi. Ama gelmedi, akşam oldu gelmedi. Şimdi çıktı geldi.
E, haşin kuku kuku etti de döndüm arkamı ki geldi.
Ne olacak?
Hiçbir şey ne olacak, yapacak bir şey yok. Bu gece bu gece gelirse adam onu almaya bu gece buradan alınmaz ya.
Keseyim onu. Alınır, niye alınmasın? Orada yatsın orada.
Gel çıkacak buraya adam buradan alacak he.
Hı hı.
La alınmaz da almaz da gider öyle de gene kalıp başıma sıkıntı.
<laughs> Anne keseriz onu o zaman ya.
Ya kesmeye de kıyarım onu, daha genç hayvan anca başlamış yumurtaya.
Kıyayım mısın ha? <laughs> Allah arkadaş. Kaldık sıkıntıya burayı görüyorsunuz da. Hiç bu yaşına geldim böyle bir şey işitmedim, görmedim.
Tamam inek <clears throat> inek aşağıdan bir kilometre uzaktan <clears throat> inek aldıydı bu teyzem Gran'daki.
Çıkar gelir he.
Kalktılar ki inek yerinde yok, korktular. Aradılar teyzemi ki Şadıman inek yok. Demiş merak etmeyin. İnek geldi demiş. Gece gelmiş bağırmış ma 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 kalkmış almış koymuş önüne ahıra bir kilometre yoldan. Git.
Üç defa beş beşe mi bağırmış yine?
E, bağırdı duyurttu onlara ki alın beni diye. E, gene gitti aldılar onu oradan. Tamam ineğe inanırım da ben tavuk ilk defa
Görülmemiş, duyulmamış bir şey.
hiç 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 böyle bir şey olamaz ya.
Ama o horoza üzüldün da anne.
Hiç de üzülmedim.
<laughs>
Ha o kadar gül gibi karpuz fidanlarını hep yıktırdı.
Hala da aradan geçti üç gün, hala daha karpuz fidanlarım, karpuz fidanlar.
Ama oğlum, oğlum kırk milyon para verdi onlara baba, ne oldu? Attık aşağı. <clears throat>
Geldi tavuk da nispet yapıyor. Kuk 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 ediyor oradan sana.
Ee? <clears throat>
Ha şimdi gelen çocuk alır sonra üzülecek mi?
Yok yok oğlum daha şey yapamam, alsın biraz.
Bak bak otluyor orada bak. <laughs> Yani Allah arkadaş ya. Görülmemiş bir şey bak bak.
Okay. Hmm. Geldim bal küpüne.
Ama yemi var mı?
Var orada bir lokma şeyde, tavuklarımın içinde çanta.
Gene çıkar, gene çıkar gelir diye sakladın mı onu?
Bak öbürler gelmiyor.
No.
Öbürler gelmiyor, bu geliyor. Bu nasıl bir şeydir? Bu nasıl bir tavuktur bu? Ben bilmem.
Aslında bunu saklaman lazım. Sen seni seviyor da geliyor anne.
Yok yok oğlum. Burada tavuk olmaz, bir şeyle ekip dikiyoruz oğlum. Eşeliyor da yuturuyor, kırıyor. Burada olmaz.
Allah Allah. Şimdi onu yakalamadan uğraşmayayım anne. Yani yakalayamam onu.
De.
Oradan çekeyim onu dur. Yok neyse.
Neyi çekiyor?
Aa geliyor bak bu. Allah Allah. Görülmemiş duyulmamış bir şey.
Aynen öyle.
Ya böyle bıçak göstersek ona korkar mı acaba gider?
Oğlum ne anlar o kadar tavuğun o kadar.
Bıçak göstersek korku gitmez mi?
<laughs> Yok ya oğlum bırak.
Bir deneyelim anne ya.
Tutabilirsek onu gene yollar onu aşağıda adam oradan buraya sürü gelecek de. Ama sen gece ineceksin oraya, teleferikte şey oturak yok. Hem atar seni buraya hem dağlı bunu.
Bakalım beğenir mi? Bu tavuk birazcık dışarı şeyli. Gece hayatı var bunun.
<laughs> Gece.
Evde durma ya. Şimdi gene geldi. <laughs> Arkadaş ya. Her yeri dolanıyor tavuk anları.
Ya oğlum nasıl öyle yani oradan takıyor yürümeye yürümeye de son nokta buraya geliyor.
O ya babam bahçeye yol yaptı ya. O yolu yaptıktan sonra bu tavuk gelmeye başladı.
Niye öbürler gelmedi madem?
E bu yolu bir defa öğrendi anne. Nereden dönülür, nereden girilir?
Şimdi onu bunu bırak da.
He.
Kaç tane tavuk satacak?
Kaç tane alırsa gelen ona.
İki, iki tane horoz. Bir daha bu şey
He.
ya da ismini bilmiyorum.
Viyantok mu?
Yok yok abinin ismi Suzak etti üç.
Susek.
Üç. İki tane o öbürlerden ayırırsan geri. Kaç tane var orada bilmem. Beş altı tane oluyor mu öyle? Üç var. Dört de daha belki de yedi tane olur. Ama yeni tavuktular. Ha bile yumurtacı. Çok da güzel yumurtaları var. Yani bizde yalan yoktur oğlum. Neyse odur.
Şimdi tavuklara satacaksın diye tavuklarını övme.
Yok yani bir olur ki. Bak şey.
Bak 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 geldi bak anne. Bakay oradan sana. Aha.
Arayı horozu arıyor ha.
Hmm.
Değil mi onu kestik onu diye?
Tencere dedi onu.
Yedik da bitti bile. Güzel yendi mi anne?
Güzel oldu.
Ne?
Çok güzel oldu.
Sevdin mi?
He he.
Of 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 of. Ben gideyim anne, Zühtü dışarıda, hayvanlar dışarıda.
Dur. Dışarıda olsun. Nerede olacak? İçeride değil.
Bak bak o yumurtlayacak, oraya bir yere çıkmaya çalışıyor. <laughs> Annem acını öyle kızıyor ona ki arkadaşlar. Kızıyorsun değil mi anne ona?
İnmesen merdivenden aşağı.
Bırak insin ya, bırak ya.
Ula gider ha marulları yer. Bak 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 bir şey araştırıyor.
Araştırıyor.
Hı, hı. Nereye ne vuracağını bilmiyor. Gideyim de koyayım ha pilav üstüne.
Anne ben aç karına gideceğim buralardan aşağı.
Yok yok.
Bak nereye çıktı bak anne.
Geçti.
Anne bak bak anne.
Burada fasulyeler var. Hep onları.
Kış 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 kış. <laughs> Tamam bu tavuğu bir an önce satıldı satıldı satılmadı kesiyorum onu tamam. Yarıkta bir tavuk çorbası. Olmaz mı anne?
Yumurtluyor oğlum günah.
E günahtır da hep böyle mi uğraşacağız bundan ya? İki gün oldu aşağı atalım hemen geldi.
Ne, ne iki gün akşam indirdim onu aşağı.
Dün müydü?
He, akşam indirdim.
Aynen he dündü. Tavuk, köpek bile bezdi daha havlamıyor onu anne.
Bezdirdi onu da bezdirdi.
<laughs>
Hı. Otur oğlum.